Herkese merhaba arkadaşlar. Anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün e, çok önemli bir maça hoş geldiniz diyebilir miyiz? Deriz. altı puan fark var. Yani bu maçı kaybettiğimiz takdirde liderle aramızdaki fark dokuz puana çıkacak, kapatılması çok zor bir fark. Kadıköy'de iki eksiğimiz var. Hatta şu anda Talisca ile Asensio'nun da eksik olduğunu fark ettim. Yani çok fazla eksikle birlikte bu maça çıkacağız derken iki stoper ikilisi de mecburi olarak birazcık oynamayacak ama Semedo geri dönmüş. Ederson hafif sakat ama mecburi oynamayacak o da. Vega zaten yoktu. Vega gitmişti. Hatırlayacaksınız değil mi? Vega oynamam diyor. İlk on birimiz bu şekilde olacak. Skriniar yok. Çünkü çok bitik durumda Asensio, Skriniar ve Talisca. Hadi bakalım. Haydi bakalım Kadıköy'de Galatasaray'a karşı ilk değil ikinci derbimiz. Ama ilk Galatasaray karşılaşmamız bu kariyerdeki. Ve altı puan farkla Galatasaray önümüzdeyken karşılaşıyoruz.
Futbol keyfi E A T V'de bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor.
Karşılık ver Korkmaz.
Az sonra başlıyoruz.
Ne demek ya karşılık ver.
İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler.
Hadi bakalım.
Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz.
Ama Gal- Galatasaray'ın forması da kırmızı, bizim şortlar da kırmızı.
Ben Özkan Öztürk, usta yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Hoş değil. Sanchez, Lemina, Leroy Sané, bunlar nasıl duracak amına koyayım.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
İ- ne? İrfan ne lan o?
Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
İrfan nesin lan sen? Apache mi oldun oğlum? Güzel paslaşmalar. Ya Nesyri yapma be. Oo, Osimhen'i fena kaçırdılar.
Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve top ağlara gidiyor.
Osimhen'i fena kaçırdılar.
Galatasaray derbinin ilk golünü atarak deplasmanda öne geçiyor ve sarı kırmızılı taraftarları coşturuyor.
Osimhen fena kaçtı arkadaşlar araya. Şampiyonluk gidiyor şu anda. Oo, Nesyri neler yapıyorsun?
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Archie.
Gabriel Sara. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı.
Oğlum şova döktüler bunlar bu işi.
Ve hakem bu pozisyon için ofsayt kararı veriyor.
Bir dakika. Hoş değil, şov mov yapıyorlar. Değişik paslar atıyorlar. Bir saniye. Biz de atalım.
Kerem Aktürkoğlu.
Biz önce gol atalım. Kerem.
Szymański.
Oo oğlum Lemina çok iyi ya.
Szymański bir anda topu kaptırdı.
Güzel Semedo çok iyi geçirmedin.
Yusuf En-Nesyri.
En-Nesyri gördün Sülü'yü ama abi ne kadar antal paslar atıyorsunuz ya.
En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi. Berkan Kutlu.
Çok antal pas atıyorlar.
Eren Elmalı.
Biraz sert at, yetişemesin o adam değil mi?
Barış Alper Yılmaz.
Yok.
Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak.
Fred ona kafa vuramaz.
Oldukça sert vurdu ama isabet yok. Rakip kaleyi şöyle bir yokladı, etkili de oldu.
Güzel.
Fred.
Sülük dönemeyeceksin gibi.
Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü.
Çok iyi top Asensio'ya. Oğuz'aymış Oğuz. Ulan Oğuz'u koyduk değil mi?
Çok iyi kurtardı.
Asensio olsaydı işte. Uğurcan çıkardı.
Ceza sahasının içine gönderdi.
Oosterwolde bir röveşata. Oo, Sanchez göğüs kontrol yapıyor röveşataya. Ne yapacaksın ki? Oğuz. Ya birazcık hızlı atın şu pasları.
Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor.
Dalga mı geçiyorsunuz? Bak.
Mario Lemina.
Oğlum ne kadar yavaş paslar atıyorlar.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Bir fırsat bulmak için savunmada boşluk arıyor. Bu topun ağlara gitmesine müsaade etmiyor.
Gol mü? Bizimkiler ne kadar antal paslar atıyor ya.
Galatasaray farkı artırmak için yükleniyor. Köşe vuruşu kullanacaklar.
Güzel. Lemina da kalsın. Çok iyisiniz.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Yine bir hata. Maça iğrenç başladığımız doğrudur.
Ve Berkan Kutlu topla buluştu. Berkan Kutlu.
Çok iyi ananı.
Fenerbahçe topu kontrol edemedi.
Lan oğlum bir kontrol edin. Ay- ayağına gelen topu bırakıyor gibi. Sakin lan biraz. Heh.
Yusuf En-Nesyri.
Bu kez de biraz fazla sert attı.
Ani bir kontratak şansı.
Lan ne yapıyorsunuz? Oğuz'a niye algılamadı?
Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi.
Oğuz'a pas attık. Oğuz kendini bıraktı. Saçmaladın ha Oğuz. Yine.
Topun kontrolünü sağlamakta zorlanıyorlar.
Yine çok yavaş top.
Gabriel Sara'ya doğru gönderdi. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı.
Oğlum ne kadar yavaş davranıyorsunuz. Tövbe tövbe.
Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Fred.
Bu maç niye bu kadar yavaş davranıyorsunuz? Ben onu çözemedim ha.
Szymański. Szymański rakip kaleye doğru topu taşıyor. Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir.
Yine Fred'e gitmiyordu ha. Yine çok o kadar yavaş attı ki bu kez Szymański kesti topu.
Fred. Fred topla birlikte rakip ceza sahasına doğru mesafe kat ediyor.
Sanchez'e bak.
Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar.
Osimhen.
Osimhen yavaş. Yavaş. Geliyor. Heh.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Abicim sert lan. Lan sonuna kadar doldurdum barı. Daha ne biçim doldurabilirim?
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var.
Sülük. Sülük aynen sülük.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Topu kaparak büyük tehlikeyi önlüyor.
B K iyisin. İyisin.
Harika savunma. Tehdidi fark etti ve tam zamanında topu kesti.
Bak yine. Yine yarıyı geride kapattık ya. Yine yarıyı geride kapattık. Tamam. B K yerine Skriniar gelsin. Oğuz Bek'e geçsin. Semedo yerine Nene gelsin. Oğuz Bek oynayamıyor. Oynar. Bir şekilde oynasın abi, yapacak bir şey yok. Böyle bir devam bir süre.
Mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor.
Yapacak hiçbir şey yok. Oynayacak yani.
Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Leroy Sané.
Fred. Çok Fred.
Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir.
Ulan o kadar çok pas hatası yapıyorum ki. Yani kendim bile şaşırıyorum şu an şu duruma.
Singo. Kritik bir pas gönderiyor. Sané oradan golü atabilir. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor.
Alvarez hadi.
Savunma tam zamanında davrandı.
Direkt ileri.
Mutlak gol şansıydı.
Aynen. Nesyri evet. Ulan şutumuz yok rakip kaleye.
Rakip baskıyı artırmak istiyor. Berkan Kutlu. Barış Alper Yılmaz. Bu topu kaptırıyorlar.
Güzel. Oğuz güzel. Szymański çok iyi.
Topun hedefinde En-Nesyri.
Nesyri. Ya ama Nesyri koşamazsa anlaşamayız ki.
Ceza sahasında müdahalesi başarılı.
Gelip yetişiyorlar sana. Böyle olmaz ki. Çok güçlü oğlum bunlar.
Singo. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
İlkay'a bak neler yapıyor.
Aradan güzel bir pas gönderiyor. Bu arada bu ara pası için bayrak kalkıyor. Karar offside.
Düşünce güzeldi aslında, uygulama da güzeldi ama çok az bir farkla ofsayta düştüler.
Sonunda biri sert pas atabildi. Çok iyi.
Szymański arkaya sarktı.
At bunu.
Ve Gol!
Top oynamadan beraberliğe getirdik.
Fenerbahçe karşılaşmada skoru eşitlemeyi başarıyor.
Top oynamadan maç beraber arkadaşlar şu an.
Osimhen.
Bunun kıymetini bilelim.
İlkay.
Güzel.
Sert şut farklı şekilde dışarıda.
Sakin olun.
Çok kuvvetli vurdu ama kaleci için herhangi bir tehdit yaratamadı.
Güzel. Oosterwolde.
Oosterwolde.
Fred.
Brown.
Archie Brown. Archie Brown. İçe yürüdün. Yanındakine verdin.
Edson Alvarez.
Szymański.
Szymański.
Ah be.
Szymański bu topu kaybediyor.
Daha sonrakine dedim Szymański topu al. Çıkart ama, tamam mı Szymański?
Top oyun alanının dışında.
O topu al sonra çıkart.
Galatasaray taç atışı kullanacak.
Dışarı çıksın o top.
Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Brown çok iyisin.
Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar.
Skriniar, Brown.
Brown.
Ya ama Allah da belanızı versin. Bu ne oğlum? Her topu kaptırıyorsunuz. Bir topu da isabetli pas atın la.
Osimhen ceza sahasına doğru ilerliyor.
Osimhen neler yapıyorsun?
Bu topu kullanamadılar.
Brown çok iyi. Skriniar direkt hücum. Çok iyi.
Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz.
Kerem Allah. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz?
Fenerbahçe topu kaptırdı.
Bir tane topu birazcık salla at lan bir topu.
Berkan Kutlu.
Manuel mi pas atayım? Taşşak geçiyorlar şu an benimle.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Bu ne oğlum?
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı.
Bok gibi top oynuyoruz.
Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Ve top ağlara gidiyor. Bu golle tekrar öne geçiyorlar.
İrfan topu içeri tokatladı. Gördünüz mü?
İşte golü yeniden izliyoruz.
İrfan topu içeri tokatladı.
Gördüğünüz gibi gayet etkili bir köşe vuruşu kullanılıyor. Devamında güzel bir kafa vuruşuyla top ağlara gidiyor.
Szymański topla birlikte hücum bölgesini ilerliyor.
Kerem!
Ve gol! Nefis bir gol!
İrfan az önce topu ileri tokatlamasa, içeriye tokatlamasa şu anda biz öndeydik.
Uzaklardan muhteşem bir vuruş yapıyor.
Şu anda önde olan taraf bizdik. Çok iyi vurdu be. Müthiş vurdu.
Ve durum iki iki oldu.
Güzel, devam. Bir tane kaldı hadi.
Abdülkerim Bardakçı.
Barış Alper Yılmaz.
İki şutumuz var, gol herhalde.
Karşısındaki rakibini geçti. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Skriniar çok iyisin. Topu kaptırmadan. Biz topu kaptırmadan ilerlemeliyiz.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Oğuz. Değil mi Oğuz? Değil mi Oğuz? Değil mi? Değil mi Oğuz?
Karşılaşmada normal sürenin bitimine on dakika kaldı. Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar.
O işin tersi olması lazım değil mi ya? Bizim galibiyet golü için yüklenmemiz lazım değil mi?
İrfan Can Kahveci.
Heh.
Anderson Talisca.
Çok iyi geliyoruz şu ana kadar.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Zamanında müdahale etti ve tehlikeyi uzaklaştırdı.
Nesyri.
Kontra atak için ideal bir fırsat.
Güzel.
Ve bu fırsat az farkla kaçıyor.
Güzel.
Rakip kaleye kadar çok hızlı geldiler. Bir de çerçeveyi bulsalardı şu anda gol sevinçlerini izliyor olabilirdik.
İsmail Yüksek. Oğuz Aydın.
Çok iyi şu ana kadar her şey.
En-Nesyri topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak.
Nene.
Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti.
Dikti mecbur. Oosterwolde vurdu kafayı. Son top bizde kaldı.
Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi.
Son top bizde kaldı.
En az iki duraklama dakikası oynanacak. Şimdi ortaya gönderebilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
İsmail.
Tehlikeli şutu önlüyor.
Bitti maç.
Müthiş bir müdahale.
Bitti maç iki iki.
Ve bu düdükle mücadele sona eriyor.
Onlar daha iyi oynadı muhtemelen. Evet. Ulan Beşiktaş'la üç üç, Galatasaray'la iki iki hoş değil ki. Hoş değil yani. altı puan fark devam ediyor çünkü muhtemelen bu sezonki şampiyonluğu ufak ufak unutabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu sene olmayacak o iş. Transfer döneminin başına kadar bir gelelim. Of. beş dört Gaziantep Kayseri. Biz kazandık mı biz? iki sıfır iyi bari. Stuttgart bizi sikebilir. Sıkıntı. Ama zaten Avrupa Ligi maçlarını şu sebeple oynamıyorum ki berabere kaldık. Zaten ilk sekizde çıktık muhtemelen. Onun için Konya'ya kaybediyoruz içeride. Allah'ım her maça oynamak istemiyorum ama ya. Şu maçları da kazansınlar yani. Şu maçları da kazanın ya.
üç iki. Az daha bunlara da kaybediyormuşuz. Transfer dönemi açıldı. Oğlum iğrenç durumdayız lan. Ben girmediğim her maçı kaybediyorlar. Duran Al Nassr tarafından geri mi çağrıldı? Çağrılsın. Bir tane forvet ihtiyacım var zaten. Tamam. Ederson kaleye. Skriniar, Çağlar, Mert yerine Semedo, Talisca, Nesra, Asensio. Kadro şu an böyle. Asensio'yu buraya çekmeyi boş ver. Bir tane defansif orta saha, bir tane stoper lazım şu an. Bir de sol bek de olur. Şimdi oyuncu ara. Ferdi bize geri gelir misin be? Ha Ferdim. Ne diyorsun Ferdim bu duruma? Bir Ferdi'ye bakalım arkadaşlar. Stopere de Stopere kimi bakabiliriz? Murillo diye biri var Nottingham'dan. Bir de şuna bakalım. Kaç milyon euro Allah bilir. Tamam, biraz ilerletelim şu ikisinin şeyi gelsin. Birazcık bilgisi gelsin. otuz dokuz otuz iki. yedi puan fark var. yedi puan fark var. Ee, gelen kutusuna girelim. Talisca ile ilgili bir şeyler deniyor orada. Merhaba hocam. Merak etme falan diyelim. Gelen kutusu Talisca ayrılamaz. Ne diyorsun? Gerçi gitsin. Kadro planlamasına bir girelim. Ee, kadro merkezi muhtemelen. Evet, finansal. Sözleşme bitimine yaklaşan var mı? Lan Talisca gitti, Cenk gitsin, hepsi gitsin abi. Hepsi gitsin. Sene bittiğinde. Bir dahaki dönem çünkü gerçekten sağlam güzel bir kadro kuralım diye düşünüyorum. Levent Mercan'a teklif gelmiş. Şimdi bir şeye girelim. Ofis. kırk bir milyon euro bütçemiz var. Transfer merkezine bir girelim. Seni alamadık kral, yapacağımız hiçbir şey yok. yirmi yedi milyon bunun değeri var. elli beş milyon onun. Şimdi gelen tekliflerden artık hmm, sağ açık öneriyorlar yirmi bir yaşında. Yok abi. İrfan'ı satalım abi. İrfan'ı bir yirmi üstüne okutursak Murillo ve şey çekeriz. Güzel olur. Hemen abi İrfan'a on sekiz teklif ediyorsunuz. yirmi iki. Ne dediniz bu işe? on sekiz.
yirmi. yirmiye ne dediniz? Okey. Güzel. yirmi milyona bunu da Sporting'e iteleyelim. Hazır itelemişken hemen buradan stoper mi ilk? Ferdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi Ferdi. Kaç isterler acaba? yirmi yedi milyon. Hocam yirmi beş ile size kapıyı açalım. on dokuz artı Vega mı? Olur, bir dakika. on milyon artı Vega'ya ne dersiniz? on dokuz artı Vega. on yedi buçuk artı Vega. Güzel. Olur. Olur, on yedi buçuk artı Vega olur. Alın götürün Vega'yı. Zaten bizde oynamak bile istemiyor. Gideceğim gideceğim demişti. Beklenmedik olay çıkmıştı. Çok önemli Ferdi. Senin çok önemli olmadığın bir rol olabilir mi ya? iki yıllık imzalı okey. Madde yok okey. Abi yıllık maaş yüz elli iki yüz de şey prim mirim vereyim gelin lan. Heh. Çok verdik herhalde de gelin yeter ki gelsin ya. Sağ bek sol bek her yer oynar ya. O, Ferdi'yi tekrardan getirdik. Çok mutluyum. Vega siktir git. Oynamıyorum bile. Ferdi'yi direkt Archie yerine koy. Archie kim abi? Archie kim bok? Neredesin Ferdi? Ferdi Kadıoğlu of seksen gücünde çok iyi gelecek ilaç gibi. Tamam, İrfan gitti. Mert gelsin buraya. Güzel. Şimdi Alvarez, Fred, Talisca, Madişka. Bir de Murillo'yu Çağlar yerine alabilirsek süper olacak. Murillo'yu da Çağlar yerine alabilirsek süper olacak. Vega'yı mı yolluyoruz? Onun animasyonunu mu göstereceğim bize? İrfan ah. yirmi milyon euro. Dolar pardon. Fiyat ratingi C mi? Daha fazla vermiyorlardı ki satayım kral ama. Reddet abi, milli takım milli takım istemiyoruz biz şu an. dört oyuncu sözleşmesi yakın zamanda sona eriyor diyor. Hemen bir videonun dakikasına bakalım. yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. Bir dahaki bölümde stoper olan Murillo'yu çözmeye çalışacağız. Çözersek transfer dönemini kapatıp artık Galatasaray'la olan farkı indirmeye çalışacağız yani. Bir de diğer maç deplasmanda falan sıkıntı büyük. Hepinize çav çav.